Herkese günaydın. Bugün hem Hollanda'ya geldik arkadaşlar. Dün gelmiştik gördünüz. Zaten dünkü vlogu bundan bir önce paylaşırım. Hollanda'da aslında benim şu an ikinci günüm ama siz birkaç gün sonra izlersiniz artık. Ben hemen hız kesmeden vloglara devam etmek istedim. Şimdi Aykut'la beraber Hollanda'yı gezmeye gidiyoruz. Yani sadece Hollanda'da yaşadığımız yeri gezeceğiz. Biz neredeyiz? Vlaardingen miydi?
Vlaardingen.
Oradayız işte. <laughs> Oradayız tam olarak.
Velardingen. <laughs>
Oranın şeyine ineceğiz. Merkezi mi oluyor?
Rotterdam'a gideceğiz.
Rotterdam'a gidiyormuşuz. Rotterdam'ı gezeceğiz. Aslında çok uzağa gitmiyoruz değil mi? Arabayla gidiyoruz ama çok uzak değil.
15 kilometre falan.
O yüzden bugün hemen yine vloguma devam edeyim dedim. Bakın özlem gidermeden, vakit geçirmeden yine şeyi açtım kamerayı. Şimdi yola çıktık bakalım arkadaşlar. Ben de size gösterebildiğim kadar Hollanda'yı göstermek, gezdirmek istiyorum. Bu arada bir de markete de bugün gideceğiz. Biraz ya ufak bir market alışverişi yaparız. Büyük market alışverişimizi kendi evimize çıktıktan sonra yaparız.
Kamu spotu yalnız.
<laughs> Neden?
Kemerini takmadın.
Ha. <laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Takılı sandım. Bir dakika.
Takılı sandın. Nasıl oluyor be?
Arkadan, dün arkadan takılıydı.
Kendiliğinden. Yo, olur mu öyle bir şey ya? Asla öyle bir şey olamaz.
Allah Allah. Dün niye ötmedi gece?
Vallahi. Takmışındır bebeğim kemerini.
Hiç bilmiyorum. Onu ben normalde refleksmen yaparım ama bugün yapmadım.
Bak hem bisiklet sürüyor hem köpeğini gezdiriyor.
Neyse işte bugün markete de gideceğiz arkadaşlar. Marketleri de beraber gezeriz. Ama büyük market alışverişi gibi düşünmeyin. Ufak böyle bir haftamızı geçiştirecek bir şeyler alacağız. Çünkü şu an geçici bir evde kalıyoruz. Kendi evimize geçmedik. Bize ait 1+1 ev ayarlıyorlar. Oraya geçtiğimizde bütün düzenimizi oraya göre ayarlayacağız ki valizimi bile çok fazla boşaltmayı düşünmüyorum. Neyse çok uzatmayalım açılışı. Şimdi beraber Hollandaturu yapmaya başlayalım. Şimdi araba... <laughs> Ama aşkım yani bu kadar da olmaz ki.
Ya sen beni takip ediyorsun sandım.
Sen neden benim bir şeyleri bilmediğimi anlamıyorsun? Yeni geldim. Neyse. Şeye geldik. Neye geldik?
Otoparktayız.
<laughs> Otoparka geldik.
Tamam.
Rotterdam merkeze geldik. Şimdi sessiz konuşuyorum ne olur ne olmaz diye. Ben de yabancıyım biliyorsunuz ki.
Aykut gene buralı gibi davranıyor ve beni dışlıyor.
Bebeğim 4 aydır buradayım artık. Az çok öğrendik yani.
<laughs> Şimdi nereye gideceğiz? Albert Heijn'e girmeyeceğiz herhalde.
Şimdi girmeyiz. Biraz merkezi gezelim.
Tamam, biraz gezelim.
Sana sağ solu göstereyim.
<laughs> Tamam. Çekerken çok rahat olacağım çünkü konuştuğum hiçbir şeyi kimse anlamıyor. <laughs> Sadece Aykut bilecek. Ya tabii Türk vardır da.
Burada her yer Türk ya. Hollanda değil burası.
Yok canım, o kadar da değil.
O kadar. Göreceksin ya zamanla.
Şimdi yolda gelirken evleri falan gösterdik. Ben de böyle aşırı beğendim ve şaşırdım. Çok hoşuma gitti evler. Şimdi bir şehir merkezindeyiz. Burada da böyle AVM tarzı mağazalar falan var. Onları <laughs> gösterelim. Tabii Aykut burayı sürekli gezmiş, beni getirmek için geldi.
Yo, ilk kez geliyorum ben de.
Oha, sitede virüs var. Şurada. Gözüküyor mu?
Sanki Türk mağazasıymış gibi tepki verdiler.
A, tamam ama şaşırdım yani.
Nasıl Pull&Bear var?
Mango falan ha?
Nasıl Pull&Bear var? Bershka var. Nike, Adidas hepsi var.
Bir şey diyeceğim. Bir girsek fiyatlarına mı baksak acaba?
Bakacağız. Ayakkabı alacağım şimdi sana.
Ayakkabı mı alacağım bana?
<laughs> Yok vallahi.
Yalan mı yapıyor? Gerçekten mi ayakkabı alacağım?
Vallahi bebiş.
Ayakkabı alacağım. <laughs>
Hiçbir zaman yapmamışız gibi davranıyorum evde.
Hollanda'da ilk defa ayakkabı alıyoruz ama. <laughs>
Hollanda'ya daha bugün geldim. <laughs>
Tamam ama sonuç olarak burada bir ilk. Bana ayakkabı mı alacaksın gerçekten? <laughs>
iPhone'un fiyatlarını gösterecektim sana. Onlar da kapalı.
Aynen olabilirmiş.
Dükkanlar. Ayakkabıları görüyor musun?
Ama şimdi sen bana böyle boşuna hava atmak için söyledin değil mi?
Tuhaf tuhaf.
Her yer kapalı olduğunu bildiğin için.
Şimdi görürsün birazdan. Hayır bak ayakkabıcıya gidiyorum işte.
Ha, tamam. <laughs> Neyse orada açarız o zaman ayakkabıyı seçersek. Ben de sürpriz oldu yani. Sizde biri öğrendim şu an.
Yalan söyledim ki zaten.
Kendi çapımda bir karpuz buldum. Bana yetebilecek.
Her şeyin minimalini yapıyorlar.
Heh, kavun. <laughs> Çok güzel ama. Bak. Şeyin de küçüğünü yiyeceksin. Lahana.
O ne?
Brüksel lahanası. Cahil miyim aşkım ben?
Brüksel. Brüksel neresi be? Biz Hollanda'dayız.
Brüksel lahanası onun adı. Aa bak semizotu.
Neyin adı?
Semizotu değil mi bu?
Ben anlamam ki güzel.
Semizotu. Oha sushi. Her gün sushi yerim biliyorsun. <laughs> Aha hiç uğraşmama gerek yok. Soğan doğranmış. Mükemmel bir ev hanımıyım. Aa acaba salata da doğranmış.
Ne var mı?
Salata da doğranmış.
Tabii ki salata.
Bunlar doğranıp yıkanmış. Baby potato.
Sen ilk kez mi markete geliyorsun mesela?
Baby potato.
Potato. <laughs> Bak senin yaptığın o şeyler, evde yaptığın patates.
Yani Hollandalılar da benden görüp de yapmazsın yani.
Aynen.
Aa, şuraları göstersene, çok güzel.
Bunu MasterChef'te görmüştüm ha.
Mantar mı?
Mantar da değişik modelli falan. Ben anlayabiliyorum bunların ne olduğunu. Sen anlayamıyorsun değil mi ne olduğunu?
Zaten ismi önemli değil bir kadın için. Yiyecek şeylerin.
Burası patates reyonu canım.
Görmüş olman yeterli.
Patatesler var.
Aynen. Bunlar doğranmışlar.
Bu doğranmış kaşar bunlar.
Haşlanmış.
Ama bu mor kaşar da mı var yani? Yok, bu kaşar değil.
Kaşar mı?
Bu başka, bu yemek pişmiş yemek.
Bu şu an ıslak mendil gibi duruyor bana.
Yok, pişmiş bir yemek bu. Şuna bakar mısınız? Donutlar. Çok güzel şekilli. Böyle pizzayı alıyormuşsunuz buradan. Pişirilmemiş. Kendiniz istediğiniz şeyi, pizza ne derler? Üzerindeki istediğiniz malzemeyi seçip bunu pişiriyormuşsunuz. Burada da bunları ilk defa görüyorum ben mesela.
Mikrodalgaya 3 dakikaya hazır.
Şöyle pilavlar falan. Aynen, mikrodalga için yapılmış yemekler, ısıtılmış. Baksana bu ne? Taze fasulyeli, brokolili bir makarna.
Aynen. Erişte gibi bir şey.
Aynen. Bir de ne var dedin? Aha, şeylere bakar mısın, pankeklere? Pankekler bile hazır yapımı. <laughs> Kimse bir şey uğraşmıyor herhalde burada.
Her şey hazır ama.
Ha, bu senin yediğin hamburger. Böyle Aykut işe götürüyor bunları.
O değil de şu an yok mu?
Bunun gibi bir şey ama aldığım.
Şunu çok merak ediyorum da. İçinde bir şey var. Bak tavuklar var.
Tavuk, ekmek. Ha, bu pişecek ama bu fırına girmemiş.
Aynen. Kip. Kip tavuk demek. Öğreniyorum yavaş yavaş.
Hot dog.
Felemenk.
Aa, baksana. Hot doglar da var. Şu pizzaların fiyatı ne kadarmış? 6 euro.
6 euro.
Ay, <laughs> TL diyecektim ya. Ne o?
11 liraya patates kızartma yağı.
Bu patates kızartma yağı değil de bana şey gibi geldi. Araba yağı gibi <laughs> geldi.
Öyle gözüküyor değil mi?
Evet. Evet, çok tuhafıma gitti. Her şeyin kızartma şeyleri de ayrı satılıyor yani. Tuhaf. O da mesela yemekler için kullanılan yağlar.
Aynen. Ben bunu alıyorum ya.
Mayonezler de şeyde, kavanozda.
Albert Heijn'ın 2 euro.
Ha.
En güzeli uygunu.
Şöyle hot doglar şeylerde, kavanozlardaymış. Aykut diyorum ki çekeyim diyorum, niye diyor. Sanki her gün görüyormuşum gibi. Çok tuhafıma gitti yani benim. Sen alışmışsın. Şeyler, sosisler falan böyle kavanozlara koymuşlar. Ve şöyle sucuklar da şurada böyle asılı kurutulmuş sucuk bunlar.
Bunu var ya, beni öldürecekler, yemem bunları.
Ama bu şey pastırma gibi kurutulmuş sucuklar.
Hayatta yemem. Görüntüsünü beğenmedim.
Kellogg's'lar.
Bak burası şey senin
Pasta şeyleri.
Banyo malzemeleri, şampuanı markaları.
Ha. Evet, onlara da bakalım. Hoşuma gitti. Çok güzel.
Her yer çikolata, her yer tatlı ama benim gözüm sadece seni görüyor.
<laughs> Ama bu çok güzel, baksana.
<laughs> Mini mix.
Evet, her şey var. Tuhaf. Sen bana şunlardan göndermiştin. Frambuazlı cheesecake'le. Ha şu, sen bana bunu gönderdin.
Ha.
Efsane bir şey. Böğürtlenlisi bu. Sen bana frambuazlı gönderdin. Ha bu frambuazmış zaten.
Bak Lotus'un şeyleri varmış, çikolataları varmış.
Vay. Çok iyi. Evet, gerçekten çok güzel çikolata. Ne kadar değişik bir şey.
Nestle'nin ha.
Evet ama Türkiye'de yok. Tuhaf şeyleri elime alıyorum şu an.
<laughs> Gözlerin doldu be.
Bakar mısınız, bunu hatırlıyor musunuz? <laughs> Hatırlıyor musunuz ne ya? Daha bir gün oldu.
Ne?
Küçücükleri var ya bunların, minikleri. Onun kocamanı böyle elinden anlarsınız. Çok tuhafıma gitti ve şaşırdım. Mesela bu da. Mesela Cheetos markasının bizde böyle büyüğü yok.
Yok.
Burada var. Ve 1.59 cent euro mu? Ne, nasıl okunuyor bu aşkım?
Euro euro.
Ha.
1,5 euro ya.
Çok hoşuma gitti. Farklı cips bakıyorum. Bunlar şeyler. Bilmediğimiz markalar ama Lay's'e benziyor. Lay's de var.
Her çeşidi var.
Aynen. Yani mesela böyle bir şey yok Türkiye'de.
Bu ne ya?
Lay's'in domatesi falan yok. Böyle bir şey yok. Cipslerin genel fiyatı 1,5 euro. Yine bir farklılık. Bakın. Sıfır şekerli ve vanilyalı kola. Böğürtlenli kola. Her böyle meyveli kolalar varmış ve fiyatları 65 kuruş mu? Kuruş nasıl söyleniyor burada?
Sen.
65 cent. Çok iyi.
Bu kirazlı. Böğürtlenli değil.
Normal kolaların baksana mesela şu boylarını falan ben Türkiye'de görmemiştim.
Aynen.
Minicik.
Şu an ben bile ilk kez görüyorum şu an.
Aynen. Ama çok tuhafıma gitti şeylerin olması. Şöyle.
Vanilyalı var.
Aynen aynen.
Kirazlı var.
İçeceklere bakalım. Burada da vardır değişik şey. Aa, Fantalılarda da var mesela. Baksana böğürtlenli Fanta.
Aynen.
Fantaların şöyle renkleri var. Bunları duymuştum zaten, mavi Fanta.
Limonlu var. Enerji içeceği gibi duruyor.
İçmemiştim ama duydum yani. Bunlar ne acaba? Kola.
Hayır, bira.
Ama kola yazıyor.
Bunda da beer yazıyor.
Demek ki bira, kola karışık.
Kolalı bira olabilir.
O olabilir, kolalı bira. Aynen. Evet, o şu değil mi?
Mozzarella.
Hou 1,5 meter afstand en draag een mondkapje. Doe je boodschappen op rustige momenten. Zo is Şaka fiyat. <laughs> Şu an bunlar tabii yılbaşı süsleri de. Ama şeyler falan, kıyafetler falan 5 euro.
Burada her gün yılbaşı. Merry Christmas.
Burası şeymiş. Dur ön kameraya çevir pantım. Aşkım şunlara bakar mısın? 3 euro.
Onlar hayal bebeğim.
<laughs> Çok pahalı, ulaşamıyoruz. Ama yani mesela ne kadar büyük bir kaban mont 40 euro. Tişörtler 5'er euro.
Ucuz ucuz.
3'er euro.
Burası Hollanda pazarı.
3 euro devam ediyor.
Primark.
Primark. Hollanda pazarı gibi bir yermiş. Yani Primark aynen olabilir.
Belki de Primark'tır.
Pazar gibiymiş yani, fiyatlar çok ucuz. 2'şer 3'er euro kıyafetler. Bütün ihtiyaçlarınızı alabileceğiniz bir yermiş. Rotterdam'da değil mi burası?
Her yerde var ya. Hollanda'nın her yerinde var.
Ha, bu böyle şey gibi mi? Zincir bir yer.
Evet.
Yalnız her şey 3, 5, 10 euro kıyafetler falan her şey. Çok iyi. Spor ayakkabı bakarken bot aldık bana. <laughs>
Bir tane de spor ayakkabı alacağız. Polistere bak.
Bunu da mı alacağız? Evet, maske serbest zaten. Dışarıda dolaşırken bu arada Hollanda'da maske serbestmiş. Dışarıda serbest bu arada, içeride takmak zorunluluğunuz var. Bu arada dolmuş ha.
Gel Media Market'e gidelim.
Boştu az önce burası.
Aynen.
Ne?
Saat öğlene doğru yaklaştı ya.
Aynen. Bot aldım.
Media Market'e gidelim.
Botu da evde göstereyim. Ayağımda gösteririm sizlere. Şimdi de spor ayakkabı bulabilirsek spor ayakkabı alacağız. Aykut'a da bulamadık. Bu arada biz Aykut'la aynı botu istiyorduk. Şu an aldığım bot Aykut'un da istediği bot ama erkeği yoktu onun. Bayanda da en son 41 vardı. Aykut'ta maşallah 44 giyiyor.
Bayanda da en son 41 vardı.
Çok güzel pes pembe. Renkler şeyler güzel olmuş.
Neyler? Karma karışık renk yapmışlar benim. Getir bir mutluluk.
Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir. <laughs> Meydanda. Bir şey söyleyeyim mi?
Hangi meydan?
Hep böyle güzel zamanlarda bakın. Gerçekten iğrenç.
<laughs>
Ve bütün videolarımda sivilcem var. Niye böyle oldu? <laughs> Geldik. AVM, AVM.
AVM demeye bin şahit ister buraya.
<laughs> Aynen ya, bura bir optimum olamıyor, görüyorsun değil mi?
Yani bir içeriği göstersem şimdi size.
Avrupa'da bile bir optimum yok yani.
İnsan yok içeride.
<laughs>
Varmış da yani çok değil. 15-20 kişi.
Bence şimdi kapatalım, AVM'de açarız <laughs> içeride.
AVM'ye girdik ama yine sen bilirsin.
Şu bizim girdiğimiz yer değil miydi orada?
Primark aynen. Bu nasıl okunuyor lan? Primark mı? Primark mı?
Primark. Böyle AVM'si küçük yani arkadaşlar. Çok büyük bir şey beklemeyin. Buldum. Yumurta. Sürpriz yumurta gibi bir şey ama Milka'nın böyle içinde Oreo'luymuş. Çok hoşuma gitti. Bunu aldık. Yiyeceğiz. Eve gidince denerim. Şey yaparım. Instagram'da söylerim güzel mi değil mi? Şundan da alalım eve giderken.
Tamam yavrum. Aslında Türk marketi burada var. Buradakine mi gitsek ya?
Nerede?
Marketi nerede var? Burada var da. O tarafa gidelim yani. Lidl'a da gideriz.
Çok yoruldum arkadaşlar. Gerçekten. Belim falan ağrımış. Bayağıdır bu kadar çok yürümüyor muydum? Yoksa botlarla yürümeye çalışıyorum. O yüzden mi? Bu arada spor ayakkabı da bulamadık. Bir tane bulmuştuk Superstar. Beğenmiştim ama sonra dedim başka yerlere daha bakalım. Belki daha güzel bir şeyler bulurum ama bulamadım. Sonra da bıraktık. Daha sonra belki haftaya falan gideriz, alırız. Şimdi bir tane bot aldık yani. Markete girdik, bir şeyler aldık ama bir de Türk marketine gireceğiz. Tavuk, et falan alacağız. Burada diğer marketlerden Aykut almıyormuş çünkü üzerinde yazsa da insan bir tedirgin oluyor işte domuz eti var mıdır falan diye. O yüzden oradan almıyoruz. Türk marketine gidip oradan alacağız. Gerçi bugün ben köfte getirmiştim. Köfteli şey yapacağım. Sulu köfte yapacağım. İşte az önce şu an markete girdik. Oradan peçete falan birkaç ihtiyaçlarımız vardı. Eksikleri aldık. Sonra şimdi Türk marketine gidiyoruz. Sonra eve gideriz. Odamızı ayarlayacağız. Odayı çift kişilik odaya çevireceğiz. Eşyalarımı falan yerleştireceğim. Dediğim gibi çok yerleşmeyeceğim yeni eve geçeceğimiz için. Şimdi yoldayız. Bu vlog kısa sürdü herhalde. Marketleri çok detaylı gezdirmedim. Daha sonra market alışverişini detaylı yaparız. Fiyatları falan şu an çok çekmedim. Ayrı bir vlog çekeriz. Market vlogu. Aykut da güzel fikirler verir bize.
Tabii tabii.
Bu arada ben hemen çalışmaya başlamıyorum. 2 ay kadar herhalde. 2 ay en fazla öyle söyleyeyim. Çalışma iznimin çıkmasını bekleyeceğim. Evdeyim. Böyle olduğu için de bol bol vlog çekeriz. Bol bol gezeriz beraber Hollanda'yı. Şu an Luna Park'tan geçiyoruz. Hollanda bittikten sonra daha sonra artık dünya.
Luna Park.
<laughs> Dünyaya ondan sonra açılırız. Neyse. Şimdi ben kapatayım. Türk marketinde de kameraya açmamıza izin verirlerse orada da açarız. Hafif bir orayı da gösteririm. Hollanda'da Türk marketi nasıl oluyor gibi. Sonra kapatırız vlogu. Ama ne yapacağım ben?
Euro 95 en baştaki. Çek. Heh.
Ay çok zor bir işlem gibi.
Tak bebeğim oraya. İttir.
Taktım.
Bas bakalım şimdi. Bas bas.
Buraya mı?
Evet.
Kaç para? Kaç para istiyorsunuz beyefendi?
Kafana göre takıl ya.
Böyle bir şey olabilir mi beyefendi?
Zaten o fullendiği zaman tık edecek.
<laughs> Para söylüyor. Ha, fulleceğiz.
Elin tabii.
Zenginsin herhalde.
Ne zengin diyoruz.
Koktu ya. Buraya basmasam yüklemez mi?
10 litresi 22 lira.
Buraya basmasam yüklemez mi?
Yok.
Pompacılıkla zor iş ya. Ha, evet.
Attı mı? Bas şimdi biraz.
Çıkarıyor.
Yavaş yavaş bas, çıkarma. 17'ye tamamlayalım en azından. Bas. 17'ye yavaş yavaş bas. Yavaş.
Ama geçti.
Oha.
Geri alalım.
Tamam bırak kalsın artık, yapacak bir şey yok. Tak yani. Alttan ittir. Aynen. Heh, öyle kapandı aynen, bravo. Güzelim benim, aferin.
Özür dilerim aşkım. Ama ne bileyim ben ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Türk marketine geldik. Bir de buraya gezelim bakalım. Normal bizim marketlerden daha farklı mı? <laughs>
Ben çikolatamı alayım da abi gelsin.
Ne aldın? Göster kameraya da. <laughs> Ama ne kadar mesela fiyatlarını da söyleyelim.
Gülüm sen dedin ya krem 3 euro.
2-3 liraya almış. Kaçlı?
8'li 3 euro. Burası biraz pahalı Türkiye'ye kıyasla. Çünkü Türkiye'den geldiği için ürünler herhalde.
Aynen ona olabilir. Ne başka alıyorsun?
Normalde 3 euro bu. 3 euro ne kadar yapıyor? 10'la çarpsan 30. 45 lira para yapıyor. 15 euro.
Aynen.
Normalde 45 liraya değil. Bunu kaç para alırsın? Türkiye'de ne kadar? 2 lira mı tanesi?
20 lira olabilir olsun yani. Taşa.
Tanesi ne kadar? 2 lira mı?
Evet 2 2.25 falandır.
20 lira bile yok yani.
Ne alacağız buradan?
Hayır sana sadece hani sen o gün krem şanti falan filan bir şeyler dedin ya tatlı için.
Ha var ama hepsi burada. Baksana krem şanti.
Var mı yani onu soruyorum sana.
Var bak krem şanti de var. Her şey var. Ama yapacağız bunu tatlıyı.
O zaman süper.
Şu an yapmayacağız değil mi?
Yok sadece soruyorum hani Türkiye'den getireceğim getireyim falan filan demiştin ya.
Hı var var. Kek mek de var baksana. Hani kek istemiştik ya bak bununla da yapılır odan kekle de.
Aynen ben sana dedim ya kek var diye burada.
Aynen.
Bütün kekler var. Al pop kekim var, dan kekim var.
Aynen.
Ne alacaktım? İkram alacaktım.
Al ben arabayı süreyim.
İkram yok lan.
Şurada duracağım. Yoruldum. Tripodumu takamadım. Keşke tripodu taksaydık Aykut.
Ne gibi?
Baksana pop kekin de kakaolusu varmış. Onunla da yapabiliriz yani. Sen istediğin zaman bebe tatlısını yaparız.
Bebe tatlısı ne lan?
<laughs> Bizim tatlımız.
Ha.
Pişmeyen tatlı yapıyoruz hepsi.
Bebe tatlısı diyorum.
Onun da tarifini veririz beraber bir gün.
Ha.
Çok güzel bir tarif uydurduk ve efsane oluyor.
Çok zor ama bak yapması.
Öyle.
Devam.
Devam edelim.
Çekiyor mu?
Tavuk fileto, göğüs.
Aynen. Göğüs alacağız. Videoyu şöyle botlarımı göstererek kapatmak istiyorum. Şöyle traktör taban diyorlar sanırım bunlara. Önü böyle düz, bacak boyunu uzun gösteriyor. Ben bu tarz bir şey istiyordum zaten. Denk gelince de aldık. Çok hoşuma gitti.
Hem günaydın diyeceğim hem de kamerayı kapatacağım arkadaşlar. Rotterdam turu yaptık arkadaşlar sizinle. Biraz böyle hafif marketleri dolaştırdım ama market turu olarak düşünmeyin. Çünkü bunları daha detaylı olarak tek tek çekeceğim. Ama bundan sonraki vlogum büyük ihtimalle şu an kaldığımız 4 kişilik olan evimiz olur. Taşındığımızda sonra tekrar Aykut'la kendi evimizin turunu da tekrar yaparım. Ama burada 1-2 hafta burada olduğumuz için bu evi de görmenizi istiyorum. O yüzden onu da çekerim mutlaka. Şimdilik ben kamerayı kapatayım o zaman. Bir dahaki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.